Bencik Koyu'nda, yani Hisarönü Körfezi'nde Bencik Koyu'nda jeotermal aramasıyla ilgili bir takım izinlerden bahsedildi. Ve hatta bugün işte bu toplantıya meclisimize gelmeden önce orada yaşayan site sakinleri de birkaç temsilci olarak ziyaretimize geldiler. Bir firmanın yetkilisi gelip orada ne yapmak istediklerini de bir miktar anlatmış ve bakıldığında hakikaten bölgemiz için çok olumsuz olabilecek, çevremiz için, doğamız için, çocuklarımıza bırakacağımız miras için çok olumsuz olabilecek sonuçları dair çok büyük tereddütler söz konusu. Bu konuda da geçtiğimiz günlerde Kent Konseyimizin de bir açıklaması olmuştu. Devamında imza kampanyası da düzenlenmiş. Burada bizim hep birlikte meclis olarak da bir çalışma yapmamız faydalı olabilir diye düşünüyorum. Bu anlamda ben her birinizden konuyla ilgili özel olarak ilgilenmesini de talep rica ediyorum. Çünkü doğayı korumak durumundayız. Orada yapılmak istenen muhtemelen bir tesis, tamamen özellikli bir bölge. Gidenleriniz varsa biliyordur ki özellikle Bencik Koyu, Süleyman Bey siz tekneyle de çok dolaştığınız için iyi bilirsiniz. Hiçbir şekilde sirkülasyonu olmayan ve çok korunaklı, doğal, muhteşem bir yer. Bizim böyle bir bölgeleri sadece bir kısım insanlar bir takım şeyler kazanacaklar diye kaybetmemiz düşünülemez. Bu anlamda önümüzdeki günlerde oradaki yaşayanlarımızla birlikte bizlerin de çalışması olacaktır. Bu anlamda ben sizlerden de katkılarınızı, desteklerinizi beklediğimi ifade etmek istiyorum.